Alın, alın, alın.
Onu sonra götüreceğim ben onu. Sen rahat rahat oynarsın.
Yanıma otursun mu? Yanımda otur.
Dur dur, oturamaz yanıma.
Ya. Ben yanına oturayım. Ben de yanına oturacağım. Ama ben de yanına oturacağım. Sakın ayağını çeksene.
Hasan! Enhar! Gel! Azıcık abim otursun. Abim otursun biraz. <laughs> Gel, gel hadi abi otursun. Gel oğlum, abi otursun. Bak ağlıyor. Hadi gel. Ağlıyor, ağlıyor. Gel hadi. Gel oğlum. Gel oğlum. Ne? Gel. Ağlıyor. Ağlıyor abi, gel.
Ben bu hayvan mı? Bu hayvan. Anne bu arabadan bizim şey.
Sami sandalyeye oturmak istiyormuş. Azıcık otursun.
Ama yanıma otursun. Yanıma otursun. Yanıma otursun. Ha, yanıma otursun. Yanıma otursun. Yanıma oturmak istiyorum.
Hadi 5 dakika otursun hadi. Abi ağlıyor. Gel biraz o otursun. Hadi gel. Gel abin otursun. Hadi gel. Ağlıyor ama. Ağlıyor. Hı? Ağlasın mı? Hayır hayır. Tamam, ben şimdi alacağım Hasan. Hasan hadi gel, sana mamak vereceğim. Gel oğlum. Bum bum içelim. Hadi gel.
Oynamayacağım.
Tamam otur, tamam. Tamam otur. Otur tamam otur. Otur.
Oynamayacağım. Ben pizza yiyeceğim.
Ağlamıyorum, ağlamıyorum.
Tamam.
Oynamayacağım.
Tamam, oturabilir miyiz ya, tamam. Tamam otur otur, tamam otur. Otur. Bir şey demedik.
Ha, abi beni ağlamışsın çocuğuma. Tamam tamam, ağlama ağlama. Kuş kuş.
Bak abisi tutuyor. Abi seviyor seni, bak bak bak.
Aa, ağlamasın sen kardeşim. Ben nasıl ağlayayım ya?